Seni nereden nereye? Televizyondan.
Çok futbol yok. Hayır, televizyon mu?
Hayır.
<laughs> Hatta şeyde yok.
<laughs> Biz senin görüntülerine bakarken bir baktım siyah beyaz olacakmış.
O zaman yayıncı kuruluşu yoktu.
<laughs>
<laughs>
Ee,
Televizyonda, yerel televizyonda. Sonra neyse bizi Kemal Hoca beğenmiş götürdü. Hatta Muğla Spor Başkanı da Allah rahmet eylesin Sabri Dinçer demiş, jokey mi getirdin, futbolcu mu getirdin demiş. O zaman ben top karnı elli bir kiloyum. Evet, evet.
İnanmıyor tok karnına.
Bu yirmi beş topu bunun için vereceğiz dedi. Demiş. Neyse sonuçta bizi Muğla Spor aldılar. Bir yıl orada oynadım. Ondan sonra Türkiye Amatör Şampiyonası'nda Bolu Spor o zamanlar şu andaki Kayseri Spor konumunda birincilikte.
Kaç yaşında ilk milli oldun?
Futbolda.
Basket. <laughs> Evet, futbolda.
bin dokuz yüz seksen bir yılında. <laughs> bin dokuz yüz seksen seksen bir yılında.
Ha, seksen sekiz.
Yok değil. <laughs> seksen bir yılında.
Ya Rıdvan.
Şimdi şöyle, ben amatör kümede oynuyordum Mayıs ayında.
Ha.
Kendimi bir anda Haziran ayında birinci ligde buldum. Şimdi tabii on sekiz yaşındayım. Hiç çim saha görmemişim. Bırak milli takımın yanından geçmişim. Amatör oyuncuyum. Rüyalarım takımı. İşte Fenerbahçe'de oynuyorum kendi kendime. Lise, lise sonum.
O zamanlar Fenerbahçe'de mi oynuyorsun? O zamanlar yani doğuştan Fenerli misin?
Rüya, hayal. Evet. Lise son sınıftayım. Sürekli kendimi şeyde oynatıyorum. Fenerbahçe formasıyla oynatıyorum. Ama hayal. Televizyonda. O zamanki siyah beyaz televizyon.